Vitiligo hastalarında yaygın olarak tiroid problemleri görülmektedir. Aslında her tür tiroid problemini biz görüyoruz. Graves hastalığı, Hashimoto tiroiditis, sessiz dediğim silent tiroidit, e, iyot eksikliğine bağlı endemik guatr, tiroid kanseri oldukça sık görmekteyiz. Nodüler guatr, multinodüler guatr. E, bu, bunları nasıl tespit edebiliriz? Tiroid hastaları, e, pardon, vitiligo hastalarında mutlaka tiroid hastalığı var mı diye ayrıntılı inceleme yapmaktayız. Bu hastalarda sadece T S H, serbest T üç, serbest T dört, otoantikorlar bakıp bırakmamamız gerekiyor. Bu hastalara mutlaka Doppler ultrasonografi ile mutlaka bir ultrason muayenesi yapılması gerekiyor. Sessiz tiroiditi var mı? Herhangi başka bir e, Hashimoto tiroidit görüntüsü var mı? Lokalize başka subakut tiroidit geçirmiş mi? E, ailesinde tiroid öyküsü var mı? Bunların irdelenmesi gerekiyor. Özellikle çocukluk çağı vitiligo hastalarında İyot eksikliği çok fazla görmekteyiz. İyot eksikliğine bağlı T S H yükseklikleri çok fazla görmekteyiz. E, ve bunları replase ettiğimizde, yerine koyduğumuzda bağışıklıklarının düzeldiğini, okul çağı çocukları olduğu için e, okul çağı e, başarılarının arttığını, konsantrasyon eksikliklerinin düzeldiğini çok fazla görmekteyiz. Bunlara dikkat edilmesini özellikle önermekteyiz.